Merhaba arkadaşlar, Gamepower'dan ben Nisan. Bugün sizlerle Wolf Team'in 3. bölümündeyiz. Ama arkadaşlar farklı bir çarla girdim. Böylesine açtığım bir çarla girdim. İlk başta şeyler var ve bu bir eski çar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane kurtlar geri döndü etkinliğinden 10 numara eşyalar gelmiş arkadaşlar. Bunlarla coşacağız şimdi. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi rastgele bir odadan başladık hemen. Çok pingim yüksek arkadaşlar. Allah! Şu oyunun seslerini kısmam lazım.
Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Bir saniye arkadaşlar. Köşede kısayım. Arkadaşlar bütün seslerini kıstım oyunun. Bu hasbirlerin... Au, bu ne lan? Koşum da yok. Ay kurt. Bu ne oğlum? Boktan bir kurt gelmiş. Of. 10 numara indirdik kafasına. Şimdi şuraya fire in the hole. Yapalım şöyle, şuradan bakalım. Şu anlık adam yok. Çok güzel olmuş bu efsane kurtlar etkinliği. İlk baş şeyi de var bende arkadaşlar. Şöyle geber lan. Oo iş. Bunun da kafasına denk geldi. Böyle ilk AK Wolf'umuzu taktık. Tam şey için taktım. Normalde biti takacaktım da M4 bit mi M8 bit mi artık. Ne box onu takacaktım. Bunu da bu kafa. Of. Abi kafalara gel ya. Bu videonun adını böyle koyacağım. Ne kafa atıyoruz. Uy. Vay 300 zırhı var ama hayvan gibi bu. Çok güzel zırhı var. Lux. Lux. <laughs> Of of of. Biz de dayağı yedik ama süper vurduk. Şu silaha hastayım arkadaşlar. İyi bakın şu nasıl bir şekildir ya. Çok şekil bir silah. Şunu da birinin kafasına vurabilirsem. Hadi lan kaçırdım. Kaç şöyle. Vurduk galiba. Oo, aynen vurduk. Çok şekil bir silah bu da. Bunu da çok seviyorum ama özellikle şu M8 bit. Bunu ben çok sevdiğim bir silah bu. Şöyle laks. Laks. Hadi be, vuramadık. Mermimiz bitmiş. Arkadaşlar benim çarım geçen videoda gördüğünüz gibi nakit yüklemesi yapmıştık. Şimdi bir sitede kalan epinlerimle gene nakit yüklemesi yaptım. Şimdi vermeyeyim sitenin adını. Gene mi kafa? Bir şey demiyorum. İşte o sitedeki epinlerimle 5 liralık daha yükleme yaptım. Şimdi 1 artı 40 veya 1 artı 35'in şeyini bekliyorum gelmesini. Geldiği an işte 10 numara olacak.
Dediğim gibi şöyle Mouse çok iyi de şu kurdu çok berbatmış tam bunun, ben bilmezdim bunun kurduğunu. Daha iyi zannediyorum yani. Aha beleşe kill şimdi. Tak. Tek. Uçalım. Allah biri bize vuruyor. Şuraya kaç. Şurada adam gördüm sanki. Git yanına. Kim aldı onu, ben aldım. Şu 8 biti acayip seviyorum. Şu şeyini özellikle. Şu hani oluşuyor ya. Hack miydi o? Bana mı öyle geldi? Hani oyuna drop giriyor. Hack girdi galiba. Dur. Emin olalım. Aynen hack. Adamın alta yazdığına bak. Güm. Nasıl vuramadık onu? Şu bulut mu ne? Korkuyor mu adam ya? O iş bize vuruyor. Bize targetleniyor şu an. Eğilmem lazım. Vurdu. Neyse arkadaşlar, ben oda değiştirip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yeni oda buldum. O hileciler yüzünden odada oynanmıyor. Ha bunda da uzaslı var. Uzas çeken var. Şuraya atayım bombamı. Herkes açık değil mi kimse ya? Dur, açık değil değil mi kimse? Yok şu şey. Ha açıldı galiba. Aynen. Açıldı galiba. Taklacı ama yedi. Aynen açık tamam. Taklacı da yedi. Allah Allah. Açık mı millet, kapalı mı onu hala anlamadım. Açıklar ya, görüyorum ben deminden beri. Neyse tamam, devam edebilir şimdi adam gibi arkadaşlar. Güzel, herkes açık. Onu öğrendik. 3 kişi vurdu çünkü bize. Şimdi şöyle bir etrafa bakalım. Oo Ateş Baba. Ateş Baba orada. Sakin Ateş Baba. Oha lan adamı. Lan zıpladım. Ne oluyor abi? Neyse. Şuraya doğru bomba atalım. Bu ne ya? <laughs> Biz olduk. Arkadaşlar şu hilecilerden bıktık arkadaşlar, hatta bu oyunda. Yani Show Game'in buna bir çare bulması lazım. Bu ne? Her odaya girdiğimde hileci var. Şöyle uçalım. Hop. Şimdi şuraya ilk gelen adama ya.
Ha yedi Ateş Baba. Ateş Baba yaktın mı Ateş Baba? Yedi kafasına Hake Wolf'u. Bakalım şöyle etrafa alacak. Yok şu an. Şöyle geri çıkalım. Lan! La bala gel ya. Bir de şu nasıl bir silah bu? PZS'ymiş lan bu. Ha bir de bununla deneyelim. Adamda ultimate var ya. Gördüğünüz gibi arkada atlar bizi. Şu silahla oynayacağım azıcık. Ha Ateş Baba'yı öldürdük bununla. Ateş Dede diyelim hatta bunu. Daha yaşlı gibi duruyor. Ateş Dede. Şu silah çok güzel ya. Acayip seviyorum şurasını. İşte arkadaşlar akşam 1+40 falan filan gelirse 1+38 öyle bir şey. Çekeceğim. Alacağım nakitlerimle yani. O kurtla birini mi aldık lan? Çekeceğim işte nakitleri. Nakitte kutuyu alacağım işte. Abi konuşamadım. Nakitte kutu alacağım işte arkadaşlar. O işte sonra aha öldürdük. Sonra da işte arkadaşlar kutuların açılım videosunu yapacağım. Yani şu camdan da inşallah cam açık kalmış, ses geliyor. Şey sesi. Neyse arkadaşlar bu videomuzdan da bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve hoşçakalın.